Motokurye Samet Özgül 2022 yılında iddiaya göre yol verme yüzünden tartıştığı sürücü ve yanındaki iki kişinin saldırısına uğradı. Hayatını kaybetti. Zanlılardan ikisi serbest kaldı. Müebbet hapiste yargılanan zanlı ise sadece 25 yıl ceza aldı. Acılı aile karara isyan etti.
Motoru çok seviyordu. İşte farklı farklı motorlar almak istiyordu. Okuduğu bölüm üzerinden ilerlemek istiyordu. Ve eğer yaşasaydı mezun olacaktı.
Ama olmadı. Trafik magandaları onu daha 28 yaşında hayallerinden ve geleceğinden koparttı. Üstelik mahkemenin verdiği karar aileyi bir kez daha yıktı.
Benim hem oğlumdu, hem arkadaşımdı, hem dostumdu yani. Bu derece çok yakındık birbirimize ve Samet'in kesinlikle adaletini bırakmayacağım.
Acı olay Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde yaşandı. Samet Özgül geçimini sağlamak için motoruyla kuryelik yapıyordu.
Samet Özgül işe gitmeden önce evine gelip üzerini değiştirdi ve kıyafetlerini işte kapının arkasına buraya astı. Ailesi ise o günden sonra bu kıyafetlere hiç dokunmadı.
En sonunda bunu giydi ve motoruna bindi. O gün tekrar gelip işine devam etti.
İddiaya göre her şey yol verme tartışmasıyla başladı.
Üniversite öğrencisi Samet Özgül motosikletiyle trafikte seyir halindeydi. Motokurye genç trafikte yol verme nedeniyle tartıştığı kişiler tarafından boğazından bıçaklanarak ağır yaralandı. Kendi imkanlarıyla hastaneye gitti. Ancak doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı.
Işık ihlali yapan aracı uyardı ve aracın içindeki kişiler ilk başta abimi sıkıştırdı. Sonrasında Samet'in önüne keserekten abimin boğazına bir bıçak darbesi vuruyor ve hiçbir şey olmamış gibi olay yerini terk ediyorlar.
Güvenlik kamerasının peşine düşen polis genç kuryeye saldıran 3 kişiyi yakaladı. 12 yıl hapis cezası alan şüphelilerden ikisi serbest bırakılırken diğer şüphelinin müebbet hapis cezası ise 25 yıla indirildi.
Failin cezası pişmanım dediği için 25 yıla indirildi. Diğer iki kişinin ise 20 ayrı suç kaydı bulunmasına rağmen beraat etti.
Samet Özgül'ün ailesi kararı Yargıtay'a taşıdı ancak yüksek mahkemenin verdiği karar ailenin acısını tazeledi.
Yargıtay şüphelilere verilen kararı bozmadı ancak aile hukuk mücadelesinde kararlı.
Artık başka Samet Özgüller ölmesin istiyoruz. Zaten bütün mücadelemiz de bunun için.